Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte 2 gün sonra tekrardan video çekiyoruz. Gördüğünüz üzere bayağı geliştim, bayağı geliştim. Yani inanılmaz geliştim. Petlerimi görebilirsiniz, böyle 18 tane var hala. Petlerim arkadaşlar böyle ve gördüğünüz üzere burada hediyelerimiz var. Bakın hediye alıyoruz hediyelerimizi. Bakın alıyoruz hediyelerimizi. Çok güzel aldık. Siz de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere inanılmaz geliştik arkadaşlar. Yani çok fazla geliştim. O yüzden 2 gündür video gelmiyordu. Bayağı geliştim çünkü. Bakın buradan da games'imizi aldık. Bakın buradan da games'imizi aldık gördüğünüz üzere. Pet takmanı geliştirebilirim. Pet takmanı geliştirdim. Artık 9 tane pet takabileceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere artık 9 tane pet atı takıyorum. Pet atma şeyim bilmiyorum kaç ama onu da bayağı geliştirdim arkadaşlar. Bakın o 4 tane 4 tane artık atabiliyoruz gördüğünüz üzere. Buradan da alalım. Bayağı ucuz zaten benim için artık. Bakın bayağı eşyamız var. Ve burada arkadaşlar sürpriz bir şeyimiz var. Bakın. Bu ne? Gift bag var arkadaşlar. Onu kullanacağız videoda. Gördüğünüz üzere. Bakın bayağı gittim ben. Bayağı gittim. Yani bakın. Hala gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Ben bu haritaya kadar geldim yani. Artık bu haritayı da geçtim. Bakın çok az kaldı. Bakın burayı da geçtik. Çok hızlı gidebiliyorum artık. Ve burada inanılmaz 20 bölgedeyiz artık. Burada bir kasamız var. Kırmak çok çok zor. Kırmak bunu. Bakalım nasıl vuracağız. Bakın mesela burada şeyimiz var. Coins'i kullandık. Bunu bayrağa koyacağım buraya. Şu bayrağı şuraya koyacağım. Böyle.
Şuraya girdik. Şu bayrağımızı buraya koyduk. Artık paralar hemencik gelecek bize. Magnetle. Bakın gördüğünüz üzere. Hemen geliyor. O bayağı şeyler verdi. Sonra X'e gidelim buradan. Coins 3'te var. Coins 2 tane kullanalım. Yani de coins bunu kullanalım. Gift bug'ı da attım. Gördüğünüz üzere. Ne oldu şimdi? Şunlar mı çıktı? Bu ne mesela? Coins jar varmış. Evet. Küçükmüş ya. Yine dolduralım bunu. Vurun, doldurun, doldurun. Dolduralım bunu bir. Kolay zaten. Ama 500 tane biraz zor olabilir. Bakın şimdi. Buradan bunu kullanalım, bunu kullanalım, bunu kullanalım, bunu kullanalım. Bayağı şeyler buradan aldık. 18K oldu para. Bayağı gelişiyoruz. Buradan da aldım. 800 iste. Az artık benim için. Çok az. Yani. Geliyor mu petler ya? Şu burada bir şey varmış arkadaşlar. Bunlardan koyabiliriz. Mesela 8 tanesi 10K. Şunu koyalım mı ya? 5 tanesine mi aynı şeyi veriyor? Tamam, bunu koyalım arkadaşlar. 5 tanesini. Bakalım ne verecek. 5 saat sonra arkadaşlar. 5 saat sonra gelecek. Biraz uzun süre. 5 saat. Ama maalesef de bekleyeceğiz yani. Halen benim petlerim 12 tane hala var. İstesem şimdi tekrardan koyabilirim. Ve baya güzel paralar var aslında. Bakın kırın kırın kırın. Bunu kırın, bunu bunu. Tamam, baya geliştik ya. Bildiğimiz geliştik. Burada tekrardan ödülümüz geldi. Şuradan ödülümüzü alalım hemen.
Yine ne verdi ya? Bakalım yine eşyalarımızı aldık. İksir verdi. Bu ne? Yine şu oyuncağımız verdi. Bu neymiş ya? Ördek falan ne ya, böyle gelmişler. Hiç anlamıyorum ki bunları ya. Şimdi bunları böyle kıralım, kıralım, kır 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 kır. Burayı bunu bir dolduralım ya. Evet, bunu bir dolduralım arkadaşlar biz. Kırın kırın kırın. Zaten diğer bölgeye geçebileceğiz de. Oha adama bak lan. Bayağı oyunu kastırdı bende. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar doluyor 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 doluyor. Ve patladı. Oha. Oha var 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 var. Oha arkadaşlar, bayağı para verdi bu. Çok iyi, çok iyi. 100.000 paramız oldu. 100.000. 100.000 ne demek? 100.000 paramız oldu. Çok iyi para verdi oradan. Bayağı para aldık ya. Çok iyi para aldık oradan. Burada da hediye geldi. Buradan alalım. Hadi güzel bir şey ver. 107.000. Oha. Ve arkadaşlar diğer bölgeye geçmek zamanı geldi. Bir tekrardan 100.000 biriktirelim. 90.000 olsun. Tamam, 90.000 oldu ya. Evet. Gidebiliriz artık. Artık suyun altından gidiyoruz. Artık suyun altındayız arkadaşlar. Oha. Artık suyun altındayız. Çok iyi, çok iyi. Öyle buradan da kırın kırın. Diğer bölgeye de geçebiliriz. Diğer bölgeye de hemen. Burada başka şey yokmuş zaten. Diğer bölgeye geçelim. Çok iyi. Diğer bölgeye de geçtik arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz üzere. Burada da kasacağız bayağı. Burada da kasacağız arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi biz bir gidelim. Yani başa döndük. Petlere baktım. Bakalım petlerde ne iş varmış. Ne iş varmış. Şuraya kadar gelmişiz artık yani. Pet asmamı asalım mı ya? Bakalım ne verecek. Bunlardan verdi zaten. İyi. Zaten ben şeye kasıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bakın buradakiler. Bak buradan da iki tane yeni aldık. Çok iyi. Buradan da yeni aldık. Ben de iki tane yeni aldık. Tekrardan geldik buraya. Bundan da açalım. Buradan da iki tane yeni aldık. Petleri şey yapıyorum çünkü. Bakın. Bir tane yeni aldık buradan. Mesela buradan iki tane yeni aldık. Tamam. Tamam, iki tane daha aldık. Alamadık. Bu bende vardı zaten. Bunlar zaten hepsi var. Hepsi var zaten bunların. Bayağı ben açtım arkadaşlar çünkü bayağı geliştim ben burada. Grup ödülünü alalım. Ben like attım ama oyuna ya. Ben gruba girdim de like atmamıştım oyuna. 66 olmuş arkadaşlar, iyi. Gidelim bir pet atmanı 5 5 yapalım, evet. Pet atma nerede? Bunu geliştirebilir miyiz? 1500 istiyor. Pet'i mi geliştirelim? Pet atma mı geliştirelim? Bilmiyorum ki. Pet atma daha iyi aslında. Pet atmanı daha şey yapalım. Pet atmanı artık 5 tane pet atabileceğiz. Diğeri 3. rank için istiyor. O yüzden onu yapamayız. Buradan da kitaplarımızı alalım hemen. Tamam, bu kadarmış kitap. Şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Tekrardan burada arkadaşlar satıcı varmış. Şu bayraktan alalım ya. Bayrak ben sevdim onu. 3 tane aldım arkadaşlar ya. Bu bayrak çok güzelmiş. Bakın suya girdik şimdi. Suda zaten. Bakın burada kasabiliriz aslında ya. Diğer bölge. Bu köpek şeyi nerede? Ne? Böyle. Anlamadım hiç.
Ne ki bu ya? Atalım bir. Bonus mu verdi? Ha, bonus veriyor arkadaşlar. Anladım ben bunu. Bonus veriyor herhalde. Bonus verdi oradan bana. Burada kasmayalım arkadaşlar ya. Bence burası kötüymüş. Sevmedim burayı. Burada daha hızlı para kasıyoruz önce. Ha. Nasıl çıkacağız? Hı. Tamam, çıktım buradan. Şunu bir yapalım. Bakın mesela burada daha hızlı kasarız bence ya. Vallahi daha hızlı kasarız. Top power'ı kullanacağım. Şimdilik Top power kullanacağım. Max sonra. Sonra buradan bayrak aldık. Bayrağı koyduk. Mesela şimdi tekrardan coins koyalım buradan. Bizi hala var. Bundan kullanalım. Bundan kullanalım. Bundan kullanalım. Bundan kullanalım. Bu ördek neymiş? Onu kullandım bir. Neymiş şimdi bu? Kullandım da. Evet, kullandık. Neymiş ya? Boş ver ya. Vallahi bilmiyorum hiç neydi. Kendim de bilmedim ne. Gidelim biz. Arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.